Baş kahramanımız Zoe Hull. Annesinin ölümüyle mücadele eden genç bir kız. Aslında onu hala etrafta görebildiğini ve hatta onunla konuşmalar yaptığını düşünüyor. Bu durum Zoe'nin duygusal olarak içine kapanmasına neden olurken ona avlanmayı öğretmek için aktivitelerle bağ kurmak için elinden geleni yapan babası Todd ile olan ilişkisini de zora sokuyor. Bu avlardan biri sırasında ona önemli bir bilgelik aktarır. Her zaman bitmemiş işlerle ilgilenmelidir. Bu tavsiye Zoe'de yankı uyandırır. Bu yüzden yaptığı bir atış bir geyiğin işini bitirmediğinde kafasına bir taşla vurarak acısına son verir. Küçük av gezilerinden döndükten sonra Todd, Zoe'ye belki de yeniden bir terapiste görünmeleri gerektiğini, çünkü Zoe'nin önem verdiği her şeyden kendini soyutladığını söyler. Bu yorum Zoe'yi kızdırır ve ilk kez olmadığı belli olan bir şekilde tartışmaya başlarlar. Neyse ki onu arabasıyla almaya gelen en iyi arkadaşı Lewis Washington tarafından bölünmüşlerdir. Okula giderken başka bir arabadaki bazı zorbalarla hakaret alışverişinde bulunurlar. Ayrıca sınıf arkadaşları Chris açık bir alanın ortasına garip bir cihaz yerleştirdiğini fark ederler. Ancak bunun sadece bir şaka olduğunu düşünürler. Okulda Lewis, Zoe'yi baloya davet etmeye çalışır. Ancak Zoe bu fikirden hoşlanmaz. Lewis, Zoe'nin de içine kapandığını düşünür. Bu onu babasında olduğu gibi rahatsız eder. Lewis yanlışlıkla üzerine bir içki dökünce banyoya gider. Banyoda Anna'yı tavan panellerini hareket ettirirken bulur. Anna aceleyle banyodan çıkar. Zoe de onun hareket ettirdiği panelleri kontrol etme fırsatı bulur. Ama arkalarında hiçbir şey bulamaz. Kip'in okulun ön bürosuna bıraktığı hariç kasabada birkaç yangın çıkarıcı cihaz patlatılır. Aynı anda bu kadar çok yangının çıkması, yolların tıkanması ve kolluk kuvvetleri ve itfaiye gibi ilk müdahale ekiplerinin zor durumda kalması anlamına gelir. Okulda bir minibüs aniden kafeteryaya dalar ve içinde iki silahlı genç vardır. Lider Tristan ve Chris. Kısa süre sonra onlara yine silah taşıyan Anna ve Kip de katılır. Çeşitli öğrencileri vurduktan sonra Tristan herkesten telefonlarını kullanarak ailelerine neler olup bittiğini anlatmalarını ister. Lewis annesini arar ve ona pişman olmadığını söyleyen bir mesaj bırakır. Bu arada Zoe banyoya giren ve orada ölen yaralı bir kız sayesinde neler olup bittiğini öğrenir. Banyo tavanından sürünerek kaçar ve aşçının da saklandığı okul mutfağına düşer. Chris sesleri araştırmak için geldiğinde aşçı onunla yüzleşmeye çalışır ancak onu vurur. Zoe o gittikten sonra binayı arka kapıdan terk eder. Herkes aileleriyle konuşmayı bitirdikten sonra lider Tristan bir telefon ödünç alır ve okulun ön bürosunu arayarak onlara vurulma olayını anlatır. Kurallar okulun kilitlenmesini istemeden önce bilgiyi teyit etmeleri gerektiğini söyler. Bu yüzden Tristan tüm öğrencilerden telefonları ile canlı yayın açmalarını ister ve video şirketlerine yayınları kesmemelerini yoksa insanları vurmak zorunda kalacağını söyler. Entropi ve gerçek hakkında bir konuşma yapmaya başladığında okulun müdürü ve güvenlik görevlisi onaylarını almak için gelir. Müdür Tristan'ı daha önce dinlemediği için özür dileyerek ikna etmeye çalışır. Ancak Chris onu vurur ve güvenlik görevlisinin kaçmasına izin verir. Tristan en çok izleyicisi olan Lewis ve onun okulun sosyal sayfasındaki yayını dışında herkesten kayıtlarını kapatmalarını ister. Tristan'ı takip etmek ve her şeyi kaydetmekle görevlendirilir ve rehinelere minibüsün duvarda açtığı deliğe barikat kurmaları emredilir.
Dışarıda Zoe gitmeyi düşünür. Ancak sesleri duyunca geri döner. Bir grup öğrencinin okula girmesini engeller ve onları neler olduğu konusunda uyarır. Zoe'nin arkadaşı Sora hariç hepsi ayrılır. Sora da Zoe'nin hala içeride olan diğer sınıfları uyarmasına yardım etmeyi kabul eder. Öğretmenlerden biri şaka yaptıklarını düşünür ve onları görmezden gelir. Bu yüzden başka bir sınıfta daha şanslı olmak için bir camı kırarlar. Bu kez sesleri duyulur ve Zoe yangın alarmını çalıştırırken tüm sınıf pencereden kaçar. Bu işe yaramaz. Çünkü Anna elektrik odasına girerek alarmı devre dışı bırakır ve elektriği keser. Okulun ön bürosu kilitlenme çağrısı yapıldıktan hemen sonra Kip'in daha önce oraya bıraktığı ev yapımı bomba patlar. O sırada polis nihayet gelir ve şerif çevreyi kapatmaya başlar. Durum nihayet haberlere de yansıyor. Ancak yayını göstermiyorlar. Dışarıdan kayıt yapıyorlar. Sinirlenen Tristan telefon kamerasına halkın onu görmek istediğini söyler. Bu muhabiri değil. Bu sırada Zoe kalan öğrencilere dışarı çıkmalarını söylemek için okulu aramaktadır. Ancak Anna onu bulur ve ateş etmeye başlar. Bacağından yaralanan Zoe kaçmayı başarır ve balonlarla dolu bir odaya girer. Böylece Anna onu takip ettiğinde sinsice üzerine atlayabilir. Kızlar silah için kavga eder. Zoe Anna'yı alt eder ve onu vurur. Lewis hala kayıptayken Tristan öğrencileri kafeteryaya götürmek için İspanyolca sınıfına gider. Öğretmen onu ikna etmeye çalışır. Lider de ona bluzunu çıkartarak karşılık verir. Ona uygunsuz bir şekilde dokunmak üzereyken Lewis izleyicilerden bazı sorular olduğunu söyleyerek sözünü keser ve Tristan'ın odağını öğretmenden uzaklaştırır. Mümkün olduğunca çok ilgi çekmek istemektedir. Bu yüzden soruları yanıtlamaya hazırdır. Tristan bina planlarını araştırmak, silahları toplamak gibi işlerle uğraştığı için bu planın 14 ayını aldığını açıklar. Bir polis memuru ailesiyle konuşmak için Tristan'ın evini ziyaret eder. Ancak annesini boynu kesilerek öldürülmüş halde bulur. Bu sırada Zoe'nin babası radyodan silahlı saldırı haberini duyar ve kamyonetini silahlarını yükleyerek okula gitmeye karar verir. Kafeteryada kafasındaki seslerle konuşmakta olan Chris haberlerde polislerin geldiğini duyunca duvardaki deliğe gidip onlara ateş eder. Tristan silah seslerini duyar ve tüm İspanyolca sınıfını da yanına alarak geri dönmeye karar verir. Zoe onları koridorda görür ve Kip grubun tersi yönde yürüyünce onu takip eder. Kip öğrencilerle dolu başka bir sınıfa gitmeye çalışmaktadır. Bu yüzden Zoe onun önünde belirerek dikkatini çeker ve peşinden gelmesini sağlar. Onu kaygan bir zemine geçirir ve düştükten sonra yüzüne bir yangın söndürücü boşaltır ve onunla ona vurur. Kip auditoriuma sürüklenip bir sandalyeye kelepçelenir ve Zoe'ye bütün bunları ortaokulda onun gözünde hiç bitmeyen bir zorbalık olayı yüzünden yaptığını itiraf eder. Zoe bunu soğukkanlı bir cinayet için bahane olarak kullandığı için onun iğrenç ve acınası olduğunu düşünür. Av tüfeğini aldıktan sonra Zoe öğretmenleriyle birlikte başka bir grup öğrenciyle karşılaşır. Kaçmalarına yardım etmek isteyerek bir telefon ödünç alır ve Sora'yı arar. O da bir plan yapabilmeleri için telefonu Şerif'e verir. Şerif Tristan'ın telefonunu aramadan önce muhabirlere okul yerine Kendisini kaydetmelerini söyler. Zoe mümkün olduğunca çok sayıda öğrenci grubu güvenli bir şekilde çıkışa yönlendirirken onunla konuşarak dikkatini dağıtır. Ancak Zoe'nin kurtarılışı haberlerde yer alınca Tristan hileyi fark eder. Böylece Şerif'in yüzüne telefonu kapatır ve takım arkadaşlarını aramaya başlar. Anna'nın telefonu Zoe'dedir. Bu yüzden çağrıya cevap verir. Tristan onu kendisini göstermesini yoksa insanları vurmaya başlayacağını söyler. Hatta kanıt olarak bir öğrenciyi öldürür. Zoe ona orada olacağını söyledikten sonra auditorium'a döner ve yaptıklarından dolayı kendini suçlu hisseden ve şimdi ölmek isteyen Kip'i serbest bırakır. Zoe ona kendi mirasından sorumlu olması gerektiğini söyler ve onu işbirliği yapmaya ikna ederek tüfeği ona geri verir. Todd okul arazisine gizlice girip kızına yardım etmek için silahını hazırlarken Zoe kafeteryaya ulaşır ve Tristan ona akış için sorular sormaya başlar. Öfkeli Chris kız kardeşini vurduğu için onu öldürmek ister. Ancak lider buna izin vermez. Her şeyin doğru zamanda olması gerektiğine inanır. Chris ve liderle hakaret seansında bulunduktan sonra av tüfeğini ateşleyen Kip tarafından aniden bölünen ikili, Chris onu öldürmeden önce Tristan'ı omzundan vurmayı başarır. Bu sırada Lewis de yaralanır. Zoe ve Lewis dikkatlerin dağılmasından yararlanarak kaçarlar. Chris de peşlerinden gider. İspanyolca sınıfında saklanırlar ve Zoe Lewis'in yarasını kontrol ederken birbirlerine olan duygularını itiraf ederler. Lewis ayrıca Zoe'ye minibüste bazı patlayıcıların saklı olduğunu söyler. Bunun üzerine Zoe kontrol etmek için sınıftan ayrılır ve Chris onu bulup tekrar kovalar. Zoe bu kez fen sınıfına gider ve tüm ocakları açar. Tristan yaklaşmaya çalıştığında bir yangın başlatır. Ancak kaçma girişimi işe yaramaz. Çünkü Chris yine onu yakalamayı başarır. Kafasını cam bir dolaba çarpar. Ardından onu yere atmadan önce birkaç kez yumruklar. Chris onu öldürmek üzereyken Todd dışarıdaki yerinden ateş eder ve Chris'i öldürür. Polis silah sesini duyar durmaz oraya yaklaşır ve Zoe pencereden babasını nasıl tutuklayıp götürdüklerini izlemekten başka bir şey yapamaz. Daha sonra Zoe Chris'in silahını alır ve kafeteryaya geri döner. Sadece Lewis'in telefonunu koridorda yerde bulunca almak için duraklar. Tristan'a Chris'in cesedinin fotoğrafını gönderir ve Tristan'ın artık onunla konuşmamasına neden olur. Bunun yerine yayını ele geçirir ve Tristan'a dünyanın onu değil kendisini hatırlayacağını söyleyerek onu öfkelendirir. Tristan minibüsten patlayıcılardan birini alır ve kafeteryadan kendisiyle birlikte çıkardığı bir öğrenciye verir. Zoe onların ayrıldığını görür ve içeri girip Tristan gittiğine göre tüm rehinelere kaçmalarını söyleme fırsatını yakalar. Minibüste hala küçük bir bomba sorunu vardır ve Zoe bunu vitesi geri vitese takıp Chris'in tüfeğiyle gaz pedalını sıkıştırarak çözer. Bu da minibüsün dışarı çıkmasına ve otoparkta patlamasına neden olur. Patlamadan fırsat bulan SWAT ekibi bu fırsatı binaya girmek için kullanır ve Tristan'ı bulmaya çalışır. Zoe'yi yanlışlıkla tutuklarlar. Yan odadan gelen bir patlama Tristan'ın cesedini ortaya çıkartır ve SWAT cesedin icabına bakarken Zoe annesini görür. Annesi onu sevdiğini söyleyip veda ettikten sonra Zoe hüngür hüngür ağlarken ortadan kaybolur. Okulun dışında Şerif Zoe'yi serbest bırakır, elini sıkar, yanlış tutuklama için özür diler ve yaptıklarını över. Zoe de ona babasını görmesine izin vermesini isteyerek karşılık verir. Todd bir polis arabasının içinde kelepçeli Endişelenmiştir ama yine de kızıyla içten bir konuşma yapar. İlişkilerini onarırlar ve birbirlerine hayatlarında ne kadar önemli oldukları konusunda güvence verirler. Lewis'in iyi olduğundan emin olduktan sonra Zoe, Tristan'ın okuldan gizlice çıktığını fark eder. Tristan polislerin yanmış cesedin kendisine ait olduğunu düşünmesi için diğer öğrenciyle kıyafetlerini değiştirerek ölü numarası yapmıştır. Babasının tüfeğini alır ve Tristan'ı ormana kadar takip eder. Tristan orada planın bir parçası olarak bir köprünün altına sakladığı kutudan bir miktar para ve pasaport çıkartmaktadır. Zoe onu uzaktan vurmada tereddüt etmez. Sonra yaklaşır ve vuruşun onu öldürmeye yetmediğini fark eder. Avlanırken babasının ona yarım kalan işlerle ilgili verdiği öğütten bahseder ve Tristan'ın işini bitirmek için büyük bir taş alır. Ancak kayayı indirdiğinde kafasına isabet ettiremez. Onun yerine kayayı nehre düşürür. Zoe onu orada ölüme terk etmeye karar verir. Çünkü bir hayvanın aksine acı çekmek onun hak ettiği şeydir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi içeriklerin devamı için lütfen kanalımıza abone olun ve bir beğeni bırakın. Hoşça kalın.